Merhaba arkadaşlar, merhaba, bugün sizlerle beraber FIFA 15'in ikinci bölümünde beraberiz. Birinci bölümden devam ediyoruz ama finalden devam ediyoruz. Çünkü kasma yüzünden videoyu çekemedim. Finalden bu dakikadan devam ediyoruz o yüzden. Maç 1-1'den ben de video açayım dedim en azından. Zaten paket açılımı kısa olacağı için biraz daha uzun olsun diye buraya da ekledim. Daha çekmem gereken bayağı video var. Yarın muhtemelen 2 FIFA videosu gelecek. Araya tatilinde, sömestr tatilinde video gelemeyebilir çok. Muhtemelen bir atacağım o günler. Tatile çıkmasam 2 gün atarım da rahat video. Ama kolay değil. Bu şeyim var ya ben. Şu PlayStation 3'ü alırım da bir. Hayırlısı oradan çekeceğim videoları. Yayın falan. Al lan geber lan. Kart verirsen artık. Aha. Yemin ederim SG yani. Kart sarı kartlık lan. Arkadan girdiğin gibi adamın ayağına kırmızıyı basıyor. Yetiş anasını ya. Ya ben kayıttayken de bu kasıyor. Ya ben arkadaşlar paketi alayım. Yoksa ben böyle gol atamam. Paket alayım geleyim. Golde de açarım. Videoyu gol olursa tabii. Gol. Gol beyler, gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Gol gol gol. Griezmann Griezmann. Gol gol gol. Buradan sonrasını alıyorum. Kapatmıyoruz arkadaşlar zaten. Artı bir saniye ve gol gol gol. Gol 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 gol. Kazandık.
Evet. Şamers ve takım arkadaşlarını teselli ediyor. Büyük sevincimiz var. Büyük sevinç. Büyük sevinç. Ve 3333 altın ve premium jumbo altın jumbo paketi mi nedir? Paket açalım ve videoyu da bitirelim ya. Bir daha ben FIFA çekmeyeyim. 10. bölümde final vermek istiyorum. FIFA 16 çekeceğim bunu. Aslında onunla da al. Al gitsin. Al al. Zaten para vermeyiz. En sonunda buraya jumbo altın paketimizi açacağız arkadaşlar. Basıyorum. Bir içeri 24 girecek üzere 26 7 hadi rasta. Bastım, ekrana bakmıyorum, ekrana bakmıyorum, ekrana bakmıyorum. Oo, oo, bakalım kim gelmiş. Bunun için miydi? Bunun için miydi? Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.